Herkese iyi günler. Gloksinya yetiştirirken bazen kötü sürprizlerle de karşılaşabiliyoruz. Bunlardan bir tanesi kök çürümesi veya yumru çürümesi şeklinde kendini gösteriyor. Bunu nasıl anlıyoruz? Şu şekilde düşen yapraklar, yumuşayan yapraklar bunun en büyük göstergesi. Şimdi kök çürümesi var, yumru çürümesi var. Hep beraber göreceğiz toprağı boşalttıktan sonra. Her şey doğal akışında ilerken yani yeterince suluyoruz. Diğerleriyle aynı şekilde. Bakın bu ne kadar sağlıklı. Bu yapraklar düşmüş vaziyette. Artık ben yeteri kadar besin alamıyorum, su alamıyorum diyor bize. Bakalım bu kızın neyi var, hangi hastalığı var. Hep beraber göreceğiz bu videoda. Size bu yapraklar nasıl kurtulur ya da kurtulabilir mi? Bilmiyorum ben de. Deneyeceğiz işte beraber. Tekrar ekeceğiz bu yaprakları. Sonucu hep beraber göreceğiz sonra. Alt yapraklarını bu şekilde aldım. Evet, sorun belli oldu. Şuradan yumruya gelen kısımdan bir kırılma olmuş ve bitki yeteri kadar beslenememiş. Bu da yumuşamasına sebep olmuş. Kurtarabiliriz inşallah bunu. Bunu bu şekilde suya koyuyorum. Bakın ne kadar incelmiş.
Yumru bizde ise korkacak hiçbir şey yok. Yumru çürümemişse gayet sağlıklı görünüyor. Sadece yaprağı besleyememiş. Orada bir kırılma olmuş sanırım taşırken. Gayet sağlıklı güzel bir yumru. Bunu tekrar toprağa ektiğimizde, sera yaptığımızda tekrar yeşerecektir. Dediğim gibi yumruya bir şey olmazsa hiç büyük problem yok. Gonca da vermiş, yazık. Yakında çiçek açacakmış bize ama kısmet değilmiş. Olsun, kaybedeceğimiz bir şey yok. Bunu tekrar suya alıyoruz. Suda bir gün beklettikten sonra yine klasman torfa ekiyorum bardağın içerisine. Üzerine sera yapıyorum. Ve tekrar köklenmesini bekliyorum. Bütün yaprakları aynı şekilde suyun içerisine koyuyorum. Bir gün suda bekletiyorum. Çünkü çok fazla susuz kalmışlar. Gördüğünüz gibi ne kadar yumuşak yapraklar. Yani yaprağın yumuşaması hiç hayır alamet bir şey değil. Büyük bir problem olduğunu göstergesi. Yani yaprağı besleyemiyor yumru. Hemen buna müdahale etmemiz gerekiyor. Yoksa yumru da çürüyebilir. Yapraklar zaten birkaç gün içerisinde çürürdü. Bunları bu şekilde kurtarabiliyoruz. Sağlıklı yapraklar bu şekilde kadifemsi ve dik duruyor. Gördüğünüz gibi hiçbir yumuşama yok. Tomurcuk da yapmış. Size böyle bir durumda karşılaştığınızda neler yapabileceğinizi anlatmaya çalıştım. İzlediğiniz için teşekkür ederim.